Sesim gitti. <clears throat> Ay, sesim gitti bir an. Ne oluyor dedim. Dedim dedim. Hı. Selam yazan yok. Kimse yok. Selam aşkım. Ay, sesim çok kötü benim ya. Evet. Hasta oldum. <laughs> Çok fena bir boynum akıyor. Sesim zaten belli. Ne izleyelim? Nehir de geldi. Selam aşkım. Noah. Mükemmel. Selçuk hoş. Yani Selçuk abi. K-pop grubu açmış. Mükemmel. <laughs> Bu arada el kendisi çıkmak istedi, göstereyim. Ben gerçekten bunları yazdım yani.
Gerçekten insan kalbini kırıyor yani. Geliyor o kadar insan içinde onu seçmişim. Geliyor bana bir de tavır yapıyor. Allah rızası için yani lütfen. Merhaba. Survive Surf oynayacağım. O sesim çok kötü. Bunu full tıkalı. Nehir'i çok sevdim. Ben de çok sevdim. Nehir zaten kanalda vardı. Ama yani çıkmıştı yazıları yüzünden. Şimdi yazıları bitti ve geri geldi. Yani bu kadar kolay. Nehir'i zaten seçmiştim. Çok iyi. Evet. Çünkü abi bakın biz o kadar emek veriyoruz bu kanala. Alara öyle, ben öyle. O kadar emek veriyoruz. 1K olmak için emek verdik o kadar ama yani bir insan bir şey uğraşmayıp da onun karşılığını alınca insan siniri bozuluyor. Yani haklı olarak siz uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz, oluyor. 1K alıyorsunuz ama o video atmıyor. Hasta olabilir ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Değil mi, anladın mı? At bari 2-3 video at. Bana dedi ki ben günde 50 video bile atarım dedi. Nerede? 50 video, 50 videonun 5'ini bile atmıyor. Yani o yüzden Nehir'i seçtim abi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Belki sonra da söylerim. Bu kadar abone olmasına rağmen neden beğeni sayılarının düşük? Aslında kimse aktif olan yok. Kimse aktif değil. Eskiden biz 500 aboneyken daha aktiftik ve bilmiyorum. İnsanların sevgisi düştü sanırım. Yani bize olan sevgisi, beğenileri, yorumları. Ben beğenilere de takılmıyorum. Benim için en çok önemli olan, bunu her canlı yayında söylüyorum, sizin yorumlarınız. Kötü de olsa iyi de olsa yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Destek veriyorsunuz yani bana. Siz hissetmeseniz de, siz destek vermeseniz de ben onu hissedebiliyorum artık. Yani şöyle düşünün.
Evet. Jennie Queen tanıttı. Yani o da bayağı takipçisi olan bir kanal. Yani biliyorsunuzdur birçoğunuz. 45 bin abonesi falan var. O tanıttı bizi. Çünkü bize söz vermişti ve biz oradaki İrem adminle çok yakınız. Çok yakın arkadaşız. Aynı şekilde Aleyna'yla da Yezda'yla da öyleyiz. Yani öyleydik. Yani şimdi de öyleyiz ama İrem'le daha çok yakınız. Zaten göstereyim biraz sonra. Beni de zaten en iyisi olarak kanallarda etiketlemişler. Yani kanallara koymuşlar. Bakın göstereyim. Selam, hoş geldin. Niye Özgür Balakar var diye sormayın. <laughs> Bakın. En altta şu biziz. Biz zaten çok emek veren birisiyiz ve onlar da emek veren kişileri tanıtıyorlar. Bilmiyorum. Bir de benim videolarıma gelmiyor. Bakın kurcu yazdığımda kimse yazmıyor. Nehir Alara'ya çok geliyor. Yaptığı videolar doğrusu. Selam. Hoş geldin. Bu arada ben TikTok'ta canlı yayın açan kişilere atacağım bundan sonra. Jeton. Aynen jeton. Hı hı. 4 kişi var ama kimse yazmıyor. Neyse. Kapatalım zaten biraz sonra. 3, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niye kimse yazmıyor? Etiketle at.
Soru cevap yapalım. Yapalım, durun. YouTube'dan bir tane video açayım. Uf, bunun çok akıyor. Çok tıkalı aslında. Ne açayım? Hı hı. Tamam. Siz yazın. Bu burada dursun. Soru cevap yapalım hadi. Ya ne güzel. Hadi hadi. Sorular sorun bana. Nerede yaşıyorsun? Konya'da. Kaçıncı sınıfsın? 6. Ben de 6. Ben kapatacağım. Çünkü sadece sen kaldın Mehtap. Sonra açarım bir daha. Canlı yayını kapatıyorum. Bay bay.